Hazır olduğunuzda başlayın. Tamam.
Nerelere gidiyorsun yapacağız. Ee, sağ sol. Tamam, başlıyoruz.
Nerelere gidiyorsun Arı Zizi?
Anlatayım da dinle beni. Arıların toplanma vakti oluşturmalı petekleri.
Peki nasıl yapıyorsun Arı Zizi?
Anlatayım da dinle beni. Kovanda herkesin görevi var. Yoksa olur mu petek ve bal?
Kovanda kimler yaşar? Peki onlar neler yapar? Kovanda kimler yaşar? Peki onlar neler yapar?
Kraliçe arı, anne arı, baba arı ve işçi arı. Çiçek çiçek gezer, öz toplarız, petek örer, bal yaparız. Kovanımızı temizler, koruruz, dans eder, çoğalırız.
Seni gidi çalışkan arı Zizi, her gün aynı rutin mi? Sen hep vız vız, her gün vız vız, ben sanki mız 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 mız. Seni gidi çalışkan arı Zizi, her gün aynı rutin mi? Sen hep vız vız, her gün vız vız, ben sanki mız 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 mız.
Ah sen şakacı Bilge seni, her gün aynı rutin tabi. Ben hep vız vız, her gün vız vız, sen sanki mız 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 mız. Ah sen şakacı Bilge seni, her gün aynı rutin tabi. Ben hep vız vız, her gün vız vız, sen sanki mız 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 mız. Şimdi sen bul rutinini, rutinlerle ritim vakti. Şimdi sen bul rutinini, rutinlerle ritim vakti.
Her akşam otururuz, günümüzü konuşuruz. Eğer varsa bir sorunumuz, buna çözüm buluruz. Biliyorsun ben zaman avcısıyım. Her akşam uykudan önce alırım günlüğümü elime, çizerim tüm gün olanları, tutarım böylece zamanı.
Vız vız vız.
Mız mız mız.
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 Vız vız vız.
Mız mız mız.